İkna, cümlenin başında ikna edici, Kur'an-ı Kerim ikna edici cümlesini, kelimesini kullanıyor Hazreti Üstad. Biz bazen nefsimiz mi bizi kandırıyor efendim? Yani ben anlattım, hidayet Allah'tan, elimden geleni yaptım demek.
Bu çeşitli sebeplerden gelir. Bir ağalık tavrı vardır. Gelirse gelsin, gelmezse gelmesin. İkincisi tembellik vardır. Üçüncüsü de bilmemezlik vardır. Bir şeyi yerleştirmek için tekrar etmek lazımdır. Yani tekrar, tekrar ile terdadı, terdat ile tekrarı. Terdat, tekrar, tekrar ile oturtuyor yerine. İlmi de, teklifi de, tebliği de böyle bir defa söyleyip gelirse gelsin, gelmezse gelmesin demek ya ağalık tavrından gelir, ya bilmemezliktendir, cehlindendir. O işin derdine düşmemiştir yani. Yoksa defalarca usulü dairesinde, usulü dairesinde bıktırmadan, çeşitli renklere, ambalajlara sararak, artık bu insanın kabiliyetine bağlıdır yani. Bir adama namaz kıl demeyi kırk şekilde söyleyebilirsin. Niye kılmıyorsun tarzı değil, bir, bir tarzdır yani. İşte sabah namazına kalkabildin mi? Mesela. Namaz kıl demektir o. Efendim işte çok şükür beş vakiti kılıyoruz. Duyuruyorsun ona. Bu da bir tebliğ şeklidir. Yani çeşitli ambalajlara sararak onu bıktırmadan, isyan ettirmeden tebliğata devam etmek lazım. Yoksa ben söyledim, nasip varsa gelir. O yanlış bir şey yani. Yanlış bir şey. İnsanlar e, ikaza muhtaç, daima ikaza muhtaçtır. İnsan e, nisyandan alınmıştır. Hamuru nisyandandır. Unutkanlıktandır. E, bizim Risale-i Nur okumamızda bir hapis hadisesi sebep oldu. Arkadaşlarımızı hapse attılar. Hemen hemen yirmi dört saat beraber olduğumuz dört beş arkadaş vardı. Hapse attılar Karabük'te. Allah Allah. Bu adamlar yanlış iş yapmaz dedik yani. Bunlar kumar oynamaz, içki içmez, şuraya hiçbir şey yapmazlar. Beş vakit namazlı adamlar. Gittim ben, ziyaretlerine gittim. Osman Gürel'de Allah rahmet etsin. Yakında vefat etmiş. Erbaalı. Tokat Erbaa. Dedim Osman abi niye sizi içeri attılar? Dedi Risale-i Nur okuduğumuz için. Allah Allah. Risale-i Nur nedir ki okuduğunuz için size içeri attılar? Dedi Kur'an tefsiridir. E dedim öyle bir tane de bana ver okuyayım. Dedi sana kaç defa verdim ben.
Değil mi Osman abi? Evet dedi. Küçük sözler vermiş, gençlik rehberi vermiş, tabiat risalesi vermiş. Almışım, bakmışım, dolaba koymuşum. Almışım, bakmışım, dolaba koymuşum. Dedi hele git sen dolabın karıştır görürsün orada. Gençlik rehberini oku dedi. Biraz daha sert bir şey, çetin olacak. Tamam dedim. Gittim baktım hakikaten bana vermiş. Hiç görmemişim yani. Hiç görmemişim ha. Hiç görmemişim. Demek tebliğatta devam etmek lazım. Tebliğatta de, tebliğe devam etmek lazım. Eğer öyle işte bir defa ağavari verdim işte. Adam olacağı varsa okur. Öyle değil işte. Bu işte, bu iş öyle değil. Bunun bir çilesi var, bir zamanı var. O çile dolacak, o zaman dolacak. Sen, ama sen onu bilmiyorsun ne zaman dolacak. Onun için her an dolmak ihtimaline binaen ona dediğin gibi usulü dairesinde bıktırmadan, isyan ettirmeden, nefret ettirmeden telkin etmek lazım daimi. Tebliğatı öyle yapmak lazım. Evet.
İlk okumanız o zaman mı oldu efendim?
Hı?
İlk Risale.
İlk okumam öyle altmış birde öyle okudum. Yani bir arkadaşım, iki, üç arkadaşımızın hapse atılması. Süleyman Tanrıöver, Osman Gürevdi, Süleyman Arslan. Üçünü içeri attılar. Hapishane de o zaman Karabük'teki hapishanede e, işçi lojmanlarının bir bölümünü çevirmişlerdi. Etrafına tel örgü. Orada gece gündüz dışarıdalar yani hapis mapis havası yok. Orada ziyaretine gittik. Yatak götürdük. Bizim arkadaşımız. Yatak götürdük. Demek illa bir yatak yükünün dibine girmek lazım işi anlamak için. <laughs> Götürdüm. Osman'a dedim ya sen dedi böyle böyle Nurcu olduğunuz için Risale-i Nur'un. Ya bize niye vermedin o kitaptan dedim. Sen dedim kafa dedi sana kaç defa verdim ben. Hele git dolabına bak dedi. Gençlik rehberi vermiş, küçük sözler vermiş, yirmi üçüncü söz vermiş. Epeyce risale vermiş bana. Al oku diye. Ben de almışım hatır için oku, okurum demişim. Bakmışım atmışım dolaba. Bakmışım atmışım dolaba. Demek çile o zaman doluyor. Çile o zaman doluyor. Onun için bir, bir defa söyledik işte nasip varsa gelir. Öyle değil. Düşün ki sen o adama öyle bir hizmet etmek istiyorsun ki o adamın ebedi hayatı kurtulacak. Yani yapacağın işin azameti seni asla durdurmamalı. Bir adamın inkar üzere ölmesi ebedi mahrumiyete sebep. İkrar üzere ölmesi ebedi saadetine sebep. Sen o adama ebedi bir saadetin kazandırılmasına çalışıyorsun.
Sevdiğin bir insanı, bir arkadaşın, helaleten bir insan. Yani yapacağın işin ücretini düşününce insan biraz daha gayrete, ciddiyete gelir. Hem e, sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha kıymetlidir senin için diyor. Hem de o adamın ebedi saadetine vesile olacağız. O adam ebedi cehenneme. Ne kadar büyük bir himmet, ne kadar âli bir himmet, âli bir nokta, âli bir maksat. Bunu düşününce işte insan gayrete gelir. Ben bu kardeşimin kurtuluşuna, kurtuluşuna sebep olayım der. Onun için şeyde, tebliğde esas olan tekrardır. Tebliğde esas olan tekrardır. Ee, Mekke'de işte şeyler e, senelik panayırlar kuruluyordu. Efendimiz her panayırda çıkıyordu. Bir bir çadırları dolaşıyordu. Hem de arkasında Ebu Leheb e, arkasında o çıktığı çadıra o da giriyordu. Diyordu bu benim yeğenimdir yani yanlış anlamayın. Ben aleyhinde konuşmak için söylemiyorum. Bu aklını oynattı. Bu ne söylediğini bilmiyor. Bunun dediklerine uymayın. O çıkıyor, o giriyor yani. Görmemezlikten falan değil yani. O kadar ağır bir işkence. Bu vaziyette tebliğatına her zaman devam etmişler. Tebliğat mühimdir yani. Tebliğatta kesintisiz devam etmek lazım.
Hemen okur okumaz da mahkeme mi açıldı efendim?
O zaman doğrusu ben bulaşıyordum. Millet kimse bana bulaşmıyordu yani. Şimdi Nurculuğun bir risalesi bir ne bileyim kamyon dolusu esrar yakalatmak gibi. Veya bilmem bir geri tepmesiz top yakalatmak gibi. Bir keleş yakalatmak gibi. Bu kadar ağır bir e, ittiham var yani. Hem adliyede hem insanlar arasında. Öyle kötülenmiş. Şimdi böyle bir vasatta ben gidip dilekçe veriyorum. İhtilal yeni yapılmış. altmış bir. altmış ihtilalini görmeyenler buna ihtilal sanır. Buna ihtilal denmez bunlara. altmış ihtilali ihtilali. Dedim dilekçe verdim. Risale-i Nur hakkında konferans vermek istiyorum diye. Valiliğe. <laughs> Valilik hemen düğmeye basmış tabii. Hemen bu adamın ne diyeceksin dedi. Aldılar bizi mahkemeye. Öyle oldu yani. İlk mahkemem öyle oldu. Evet. Tebliğde tekrar lazım. Tebliğ ettiğimiz zaman ne bekleyeceğiz karşımızdakinden? Bizim halimize, fikrimize, hissiyatımıza bürünmesini mi bekleyeceğiz? Hakikatin haline, fikrine bürünmesini bekleyeceğiz. Bizim değil.
Bizim değil. Şimdi sen ona hakikati söyleyeceksin. Risale-i Nur'un hakikatlerini, Kur'an'ın hakikatlerini, imanın hakikatlerini anlatacaksın. Ona uymasını isteyeceksin. Yoksa sen kendi şahsiyetini öne çıkarıp sana tabi olmasını temin etmeye çalışmak yalnız bir, yanlış bir şeydir. Orada yapılacak şey onun hakikati kabul edip hakikate yapışmasını temin etmek. Evet, bizim Kara Murat kardeş de diyor ki ısrar ile anlatıyoruz da anlamamakta direniyor. Ya kale almıyor ya dalga geçiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Tabancayla alnına dayamak lazım. Öyle değil mi yani? <laughs> Israrla tekrar devam etmek lazım. Dediğim gibi. Şimdi e, biz şimdi karşıdaki adamı iyi kötü bir mertebe, bir, bir yere gelmiş adam olarak gördüğümüzden bu tepkimiz oluyor. Eğer onun hakikaten muhtaç olduğunu bilsek bunu yapmayız. Misali ne? Çocukla yola gidiyorsun. Çocuk diyor baba şu ne? Diyorsun oğlum işte ağaç. Ağaç ne? Allah. Ağaç ne? Ağaç ağaç oğlum işte ağaç yani. Nereden çıkıyor? Onun yirmi tane mantıksız sualine cevap veriyorsun. Hiçbir mantığı yok yani. Ama bu çocuğu yetiştirmem lazım diyorsun. Bu çocuğa bir şeyler, yani bir mükellefiyet hissediyorsun çocuğa karşı. O çocuğun bilmediğini kabul ettiğini, kabul ettiğin için, onun telkine, izaha muhtaç olduğunu bildiğin için bunu yapıyorsun. Halbuki cehil çocuktan da çocuktur. Cahil adam çocuktan da çocuktur yani. İnsana, insana gelen bıkkınlık, e çocuk alay da ediyor, çocuk şey de yapıyor. Adam almış çocuğu karşısına, anlatmış, anlatmış, yarım saat, bir saat. Demiş oğlum anladın mı? Çocuğun elinde e, böyle düdük şey varmış, bir boru. Böyle bakmış, baba seni bu delikten görüyorum demiş. Çocuk hep oradan meşgul olmuş. Yani acaba bu delikten baba görünür mü görünmez mi? Oha aha bile anlatıyor. Ama ikinci gün yine yapıyor. Üçüncü gün yine yapıyor. Çünkü maksadı o çocuğa bir şeyler öğretmek. Şimdi Murat kardeşim karşıdaki adamı iyi kötü bir şeyler bilir. Kabili hitap, aklı başında falan bir şey zannediyor. Halbuki cehil kötü bir şeydir.
Cehil kötü bir şeydir. Bilmemek kötü bir şeydir. Bu adam hem bilmiyor hem bilmediğini bilmiyor. Cehl-i mürekkepte. Öğrenmesi lazım gelen şeye karşı alayvari bir tavır takınıyor. Acınacak bir vaziyette. Onun için ona ısrarla <clears throat> bıkmadan, usanmadan ama dediğim gibi şeklini ayarlayarak, şeklini ayarlayarak, adamın şekline, şemaline göre bir yol bularak. Dükkanda bir gün oturuyorum Elazığ'da, sabah erken yani gittim dükkanı açtım, temizliği yaptım, oturuyorum. Bir adam geldi, profillere baktı böyle, böyle bakıyor. Ben de yukarıdayım, biraz yukarıda bürom, oradan camdan seyrediyorum. Böyle kafasını kaldırdı, daha bunlar kaç lira? Dedim satılık değil. Allah Allah dedi. Niye satılık değil? Dedim satılık da sana satmıyorum. Şimdi adama baktım, mütefekkir bir tip. Konuşulması lazım bu adamla. Konuşma münasebeti ayarlıyorum yani. Maksadım ondan konuşayım. Dedi niye bana satmıyorsun? Sen eksantrik bir hayatın var dedi. Yani böyle normal adamlara benzemiyorsun sen. Ve biraz kaypak bir, bir şeklin var dedim senin. Hoşuma gitmedi. Öyle deyince adam profili bıraktı, geldi yanıma oturdu. Biliyorum gelecek. Kabiliyet var adamda çünkü. Konuşulacak değil. Yarım saat, bir saat o adamdan konuştuk. Faydalı oldu. Tespit etmişsin adam kabili hitap bir şey. Şimdi ona desen ki ya boş ver hele gel biraz konuşak, olmaz o. Adam filozof tip bir cins. Ona başka türlü hitap etmek lazım. Hülasa herkesi e, böyle şey gibi efendim e, ezberlemiş bant gibi, teyp gibi, teypten konuşur gibi değil. Adamın haline, vaziyetine, tavrına, durumuna bağlı olarak bir hitap yolu, bir alaka yolu bulup onunla konuşmak lazım geliyor. Ve usanmadan, bıkmadan. Bizim bir tane şey vardı Karabük'te, Aydın Kutun. Allah razı olsun, ben burada Metris'teyken oğlunu birkaç defa ziyaretime gönderdi. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Karslı. Sabah kahvaltısında yarım kilo bala bir o kadar da yağ karıştırır, yer kalkar.
Vücut böyle burası altmış mı derler, elli mi derler? Göğüs belki yüz yüz elli. Acayip bir şey, Herkül. Yaz kış zaten böyle kısa kol giyer. Böyle. Bir iki yaşındaki ağaçları kökünden söküyor. Böyle acip bir insan. Onun Risale-i Nur okuması hadisesi oldu. Bir sene falan sürdü. Mesai arkadaşımız. Bir senede ancak Risale-i Nur okumaya başladı. Risale-i Nur okuduktan sonra da ne oldu biliyor musun? Böyle bekliyordum ki, namaz vakitlerini bekliyordum ki Aydın'ın namaz kılınışını seyredeyim. Tekbir alıp namaza başladığı zaman kendinden geçiyordu. Hıçkırık yok, o yok, o yok. Böyle gözler pınar oluyordu, akmaya başlıyordu. Öyle, öyle bir dönüş yaptı. Bundan sonra medresede arkadaşlarla karar aldık. Bu Halk Partisi gençlik kollarından geliyor. Mustafa Kemal'e, İnönü'ye muhabbeti olan bir insan. Karar aldık. Risale-i Nur'da da geçse dahi körün isminden bahsetmeyeceğiz. Bir senede o, o işkenceyi çektik. Aydın için. Ki damarına dokunmuyor. Adamı sevdiği. En nihayet bir gün bize dedi ki ben size hayret ediyorum dedi ya. Dedik niye? Dedi ki ya bu bu herif dini ortadan kaldırmış dedi. Bir senedir ben burada bir tek bunun aleyhinde kelime konuşmadınız. Hep kolluyorum dedi. Baştan kolluyordum ki kaçayım diye. Şimdi de yarıdan sonra kolluyorum ki bunlar niye bahsetmiyor diye. Demek bahset, baştan bahsetmek kaçacakmış. Dedik onu biz karar altına aldık. Senin hakikati anlayacak duruma gelinceye kadar damarına dokunmamak için prensip kararı aldık. Hulasa yani tebliğde metot çok mühimdir. Usul çok mühimdir. Adamın haline uygun konuşmak çok mühimdir. Adama yani öyle öyle bir adama öyle bir laf söylersin ki adamı Allah'a isyan ettirirsin. Ama öyle bir adama da öyle bir şey söylersin ki hiç haline el vermediği tarzda birdenbire bakmışsın adam mesafe kat etmiş. Tebliğde metot çok mühim.